Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda Cuppon Smart'ın akıllı rölesi ya da akıllı prizi var. Bugün bunu kullanacağız. Bu videomuzun sponsoru Cuppon Smart. Cuppon Smart'ın yepyeni ürünleri var. Biraz bunlarla sizi tanıştıracağım. Hızlıca videomuza başlayalım. Evet, daha önce birçok akıllı priz, akıllı röle incelemesi yaptık. Bu da Cuppon Smart'ın ürünlerinden bir tanesi. Bunu da sizlere tanıtmak istedim. Çünkü bu videomuzun sponsoru Cuppon Smart. Şimdi bu ürün bize neler sunuyor? Bu ürünün de içerisinde on altı amperlik bir röle var. Bir röle devresi aslına bakarsanız ve Wi-Fi ile bağlanıp kullanabiliyoruz. Aynı zamanda enerji ölçümü de sunuyor ki bu zaten bizim en çok hoşumuza giden, en çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi. Şimdi biz bunu nerede kullanacağız ya da kullanım alanları neler? Biraz onlardan bahsedeyim. Bu bir akıllı aç kapa devresi. Yani birçoğunuz biliyorsunuz zaten bunun ne işe yaradığını ama iki tarafından kullanacağımız cihazın kablolarını takıyoruz ve artık bu cihazı uzaktan kontrol edebilir hale geliyoruz. Mesela bunu bir lambadere bağlayabilirsiniz, bir vantilatöre bağlayabilirsiniz. Tabii Cuppon Smart markası akıllı ev ürünlerini biliyoruz tabii ki ama daha çok böyle endüstriyel alanlarda da ürünler üretiyorlar. Sinüs Elektronik'in bir markası zaten. Daha önce Osman'ın evinde bir Wi-Fi L E D dimmer denemesi yapmıştık. O da zaten endüstriyel bir üründü. Aslında normalde kafelerin bu yukarıdaki aydınlatmalarında çoğunlukla kullanılan ve onların dimlenmesini sağlayan bir üründü. Bu da yine aslında genelde böyle iş yerlerinde falan kullanılıyor. Çünkü on altı amper, yani on altı amper gerçekten yüksek bir değer. iki yüz yirmi voltla birlikte birleştiğinde de üç bin altı yüz seksen watt gibi bir güce tekabül ediyor ki bu işte ütü, kettle, tost makinesi gibi cihazlarda bile kullanılabilir aslında. Yani dört bin watt'a kadar aslında muhtemelen toleransı var. dört bin watt'ın altında kalan ürünlerde kullanılabilir. Peki biz ne için kullanacağız bugün? Bizim de aslında yine böyle konsepti bozmamak adına iş yerimizde bir şeyleri akıllandırmak istiyoruz. Neleri? Bu etrafımda görmüş olduğunuz ışıkları. Şimdi bu ışıklar hem sağımda hem solumda iki tane büyük ışığım var. Aynı zamanda şu arkamda görmüş olduğunuz renkli ışıklar var. Bu ışıklar hepsi bir araya gelince özellikle şu iki tane büyük olan ışık gerçekten çok fazla güç tüketiyor. Ama çekimlerimizin olmazsa olmazı tabii ki. Biz bazen çekim bittikten sonra bunları açık unutuyoruz. Yani ofisin diğer ışıklarını açıyoruz ama bunlar açık kalıyor. Üşeniyor muyuz, unutuyor muyuz artık ne derseniz. Bunları kapatabilmek için işte bu arkadaştan faydalanacağız. Bir akıllı priz kullanamaz mıydık? Kullanabilirdik. İşin içerisine birazcık maker'lık sokalım dedik. Çünkü Cuppon Smart'ın akıllı prizi de var ve o da on altı amper. Aslında o da dediğim gibi tercih edilebilir. Ama biz bugün akıllı röle ile bunu yapacağız. Burada yanımda ofisi ilk açarken bunlardan bayağı bir sürü almıştık böyle priz hazırlama ihtiyacımız olur diye. Sonuncusu kalmış. Bununla beşli priz yapacağız. Burada yan keskim var. Bir papuç sıkma makasım var ve papuçlarımız var. Bir de burada kablo soyma aracım var. Şöyle de upuzun elektrik kablomuz var. Bunu da yine ofisi ilk açarken yüz metre kadar falan almıştık bundan. Bayağısını kullandık. Yani yarısından fazlasını kullandık. Çünkü her yerde priz ihtiyacımız var takdir edersiniz ki. Şimdi bunu buradan keseceğim. İki parçaya böleceğim. Bir ucunu buna, bir ucunda zaten priz var. Diğer ucunu da röle ile birlikte artık akıllandıracağım. Bir yandan da şöyle işe koyulayım.
üç tane kablomuz çıktı. Toprak hattına ihtiyacımız olmayacak. O yüzden şunların şöyle uçlarını kablo soyucumla açıyorum. Tabii direkt böyle de takabilirsiniz ama ben papuç kullanmayı tercih ediyorum. Bu papuçlar benim hoşuma gidiyor. Şimdi papucu neye göre seçeceğim? Şuna göre seçeceğim. Şu kapak açılıyor buradan. Burada klemenslerimiz var. iki yüz yirmi giriş, iki yüz yirmi çıkış, line ve nötrü. Buradan takacağız. Diğer taraftan da çıkartacağız. Burada küçük bir eleştirim olacak. Şu klemensler böyle yukarıya doğru bakıyor. Bu şu kapağın kapanmasında biraz bizi zorlayacak. Keşke şöyle aşağıya doğru baksaymış. Çünkü kablolar buradan çıkacak. Şimdi ilk açar açmaz gözüme o çarptı. Papuçlardan hangisi rahat girer içine bir ona bakalım. Kırmızılar rahat giriyor gibi. Böyle bir papuç. Şöyle de ikinci papuç. Sonra makasla sıkıyoruz. Böyle kablo uçlarını eziyor ve uçlar tertemiz oluyor. Şimdi şu kabloyu buradan keseceğim. Tabii bunun ucunu kapatmak lazım. Bir elektrik bandıyla orayı kapatacağız. Şimdi diğer kablomuzu da bunun çıkışına bağlayacağım. Buradan da prize gideceğiz. Prizi de aynı zamanda hazırlayacağım. Benim tavsiyem böyle prizlerinizi kendiniz hazırlayın. Çok daha uygun fiyata geliyor. Hem de istediğiniz boyda hazırlamış oluyorsunuz. Mesela iki metre yirmi santim lazım diyelim ki. Alamıyorsun ama yapabiliyorsun. Güzel bir kolaylık. Şimdi diğer tarafta muhtemelen papuçlara ihtiyacım olmayacak. Bunların zaten sadece şurası açılıyor. Bu arada burada da papuç kullansak iyi olur gibi. Çünkü şurada vidalı klemenslerimiz var. Tabii topraklı bir priz takmayacağım için ben şu an toprak bağlantısını yapmıyorum ama eğer topraklı bir şekilde kullanacaksanız şu kablolardaki toprakları birbirine doğrudan bağlayıp sadece bunları röleleyebilirsiniz. Ama bu sadece toprak için geçerli, nötr ve faz için geçerli değil. Ama bizim buradaki prizlerimiz zaten hepsi iki başlı olduğu için toprağa ihtiyacımız olmayacak. Bunları da papuçlayalım. Aslında bu papuçlarımı da çok harcamak istemiyorum. Kıyamıyorum çünkü. Halbuki çok ucuz şeyler. Bunları da sıkalım. Daha sonra bunları da klemenslerimize takıyoruz. Bu arada kablonun diğer ucunda fiş vardı. Daha önce hazırlamışız bir şey için. Uzun bir kablo, onu getirdim buraya. O yüzden onunla vakit kaybetmedik. Ama bunlarla biraz vakit kaybettik. Şimdi bunları bağlantısını bitirdim. Dediğim gibi toprağa takmadım ama toprakta takılabilir. Hatta takılmalı aslında. Ama dediğim gibi bizim kullandığımız cihazlar toprak istemiyor şu an. Şu güvenlik parçasını da takalım. Kabloların dışarıya çıkmasını istemeyiz. Tehlike arz edebilir. Tabi bu diğer kabloları da böyle açık bırakmamak lazım. Ben oralara da makaronla bir kamufle yapacağım. Şu an hızlıca video için böyle küçük bir maker işine giriştik.
Tamam, şimdi bir prizimize güç verelim. Işığımız yandı. Telefonumu elime aldım. Hatta şöyle ekran kaydını da başlatayım. Şarjımız biraz az. Hızlıca işlemlerimizi yapalım. Zaten daha önce hiç cihaz eklemediyseniz Cuppon Smart uygulamasını açtığınızda cihaz ekle menüsü karşılıyor. Eğer başka cihazınız varsa da zaten sağ üstten ekleyebiliyorsunuz. Manuel olarak ekle kısmı var. Mesela burada cihaz aranıyor kısmında cihazı hemen buldu. Buradan ekleyebilirsiniz veya aşağıdan akıllı priz seçerek de ilerleyebilirsiniz. Ben buradan hızlıca ekle diyeceğim. Burada bağlanmasını istediğimiz ağ bilgilerini girmemiz gerekiyor. Tabii bu ağın iki nokta dört gigahertz olduğundan emin olun. İleri dedim ve şu an başarıyla eklendi. Eğer eklenmezse şu yan tarafında bir açma kapama düğmesi var. Yani bu şöyle üzerinden de manuel olarak açıp kapatmaya yarıyor. Buradan da açıp kapatabilirsiniz. Eşleştirme kısmı eğer bir problem yaşanırsa buradaki tuşa beş saniye basılı tutup bunu eşleştirme moduna aldığınızda da kolay bir şekilde eşleştirebiliyorsunuz. Tamamlandı diyelim ve prizimizin arayüzü geldi. Şimdi bu prizde en önemli özellik neydi? Birincisi tabii ki on altı amper olması ama ikincisi en önemli, benim en çok sevdiğim özellik, şurada elektrik menüsü altında üzerindeki kullanımı gösteriyor olması ve bunu hem akım cinsinden hem watt cinsinden hem voltaj cinsinden bize veriyor. Toplam kilovatı da burada gösteriyor. Tabii şu an biz cihazı yeni eklediğimiz için henüz geçmişi yok ama geçmişi de burada görebiliyoruz. Hatta bir YouTube videosunun bize maliyetine kadar şimdi bu ışıklara taktığımız zaman bunu da göreceğiz. Yani en azından ışık maliyetine kadar bunu da buradan görebileceğiz. Böyle geri geldiğimde diğer akıllı cihazlarda da olduğu gibi burada zamanlayıcı vesaire yine var. Bir program kurabiliyorsunuz, geri sayım başlatabiliyorsunuz. Bunları otomasyona bağlayabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından da cihazın genel olarak ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Röle durumu kapalı diyor mesela. Bu son durumu hatırla dersek eğer cihaz kapalıyken elektrikler kesildi, tekrar geldiğinde kapalı olarak devam ediyor ama açıkken elektrikler kesildiyse tekrar açık olarak devam ediyor. Burada röle durumu bu anlama geliyor. Bu da yine önemli özelliklerinden bir tanesi. Şimdi Cuppon ürünleri normalde Tuya altyapısı kullanıyor ama biz Cuppon Smart uygulamasını kullanmayı tercih ediyoruz. Neden? Çünkü arayüzleri çok çok daha güzel. Yani kendilerine özel Tuya ile birlikte arayüz geliştirebiliyorlar ve Cuppon Smart uygulamasında bunlar yer alıyor. Daha önce ben kepenk motorlarını vesaire de denedim Cuppon Smart'ın. Kendilerine özel o kepenkler için, işte giyotin pencereler için animasyonlar tasarlamışlar. Burada sadece aç kapa aslında. Şöyle üstündeki tuşa basıp açıp kapatıyoruz. Burada böyle ekstra bir tasarıma ihtiyaç yok ama bu bile güzel gözüküyor. Yani diğer Tuya ürünlerinden çok daha güzel gözüküyor buradaki ekran. Böyle bir kullanım kolaylığı sağlıyor bize. Özellikle işte dediğim gibi bu smart ofislerde veya smart iş yerlerinde bu arayüzler çok daha faydalı. Ama eğer bir Tuya ekosisteminde ürününüz varsa onu buraya da ekleyebiliyorsunuz tabii ki. Ya da ayrı kurmuş olduğunuz bir Tuya ekosisteminiz varsa bu ürünü oraya ekleyebiliyorsunuz. Home Assistant serimizde tam gaz devam ediyorken bu bilgiyi de atlamayalım. Eğer Home Assistant'la birlikte kullanacaksanız dediğim gibi Tuya Developer üzerinden bunu eşleştirmeniz gerekiyor. Tuya Developer'ın nasıl eklendiği ile ilgili videolarımız, zaten eski videolarımız da var kanalda. Bunların yenilerini de çok yakın zamanda sizlerle Paylaşmış olacağım. Belki siz bu videoyu izlerken kanalda yayınlamış da olabilirsiniz. Şöyle geri geldiğimde burada priz de yine görebiliyoruz. Buradan da tabii şöyle aç kapa yapabiliyoruz. Şurada küçük bir buton olarak da mevcut. Buradan da aç kapasını yapabiliyoruz. Ben şimdi ışıkları bağlayacağım buna ve videonun sonunu bu ışıkları kapatarak getireceğim. Cuppon Smart ürünlerini kullanmayı seviyoruz. Alternatifleri yok mu? Var ama enerji ölçümü özel bir özellik. Her cihazda bulunmayan bir özellik. Özellikle on altı amper ve enerji ölçümünü genelde kolay bulamıyoruz. Bu ürün bize bunu sağlıyor. Dolayısıyla farklı alanlarda kullanmak da mümkün. Yani ev kullanımına da gayet müsait. İlla öyle yüksek cihazlar takmak zorunda değilsiniz. Bir lambader, bir vantilatör vesaire de takabilirsiniz. Çok amaçlı bir kullanıma sahip. Videonun açıklama kısmına linkleri bırakıyor olacağım. Siz de oradan ürünün detaylı özelliklerine bakabilirsiniz. Ben şimdi şu ışıkları buna bağlayayım. Evet, şu an bu yanımdaki ışıkları da arkamdaki bütün ışıkları da bu cihaza bağladım ve artık buradan tek başına kontrol edebiliyorum. Ne olacak? İşte artık unutma derdimiz olmayacak. Unutsak bile buradan tek tuşla kapatacağız. Telefon elimde, videoyu doğal bir şekilde kapatacağım. Bu ürünün linkini dediğim gibi videonun açıklama kısmına koyacağız. Elektrik ölçümü gerçekten önemli bir durum. Bununla ilgili daha detaylı bilgilere Home Assistant videosunda değineceğim. Yani orada çok daha fazla otomasyon kurabiliyoruz aslında. Bunu da yine orada mutlaka kullanıyor olacağız. Ve bu şekilde de videonun sonuna geldik. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere diyorum ve ışıkları kapatıyorum. Hoşça kalın.